Yıl bin dokuz yüz seksen beş. İstanbul bir yol ayrımında duruyor. Geleceğe doğru hızla ilerlerken, her Arnavut kaldırımı taşında antik geçmişi canlılığını koruyor. Şehrin havası kömür dumanı, simit ve tuzlu boğaz esintisiyle dolu. Büyük camiler ve hareketli çarşılar, yüzyılların imparatorluk ve ticaret yankılarını taşıyor. İstanbul, modern bir metropolden çok, her mahallesinin kendi ritmi olan bir köy yaması gibi hissettiriyor. Kırmızı tramvaylar İstiklal Caddesi'nde tıkırdayarak ilerliyor, balıkçılar Galata Köprüsü'nü dolduruyor ve aileler su kenarında piknik yapıyor. İlk Boğaziçi Köprüsü değişimin bir sembolü, ikincisi ise hala bir hayal. Anadolu'dan gelen göçmenler yeni gelenekler getiriyor, bunları şehrin dokusuna işliyor. Burası hem antik hem de genç bir şehir. Geçmişin fısıltıları, yeni yeni şekillenmeye başlayan bir geleceğe rehberlik ediyor. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul'u, anı ve ivme arasında sıkışıp kalmış. bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'un nüfusu altı milyona yaklaşıyordu. Her insan, şehrin canlı karakterini şekillendiriyordu. Eskişehir, Fatih, Eminönü, geleneksel bir tempoda hareket ederken, Beyoğlu sanat ve gece hayatıyla cıvıl cıvıldı. Asya yakasındaki Kadıköy ve Üsküdar daha sakin, yerleşim yeri hissi sunuyordu. Bakırköy ve Bostancı gibi yeni banliyöler orta sınıf aileleri çekerken, göçmenler gecekondularda yeni hayatlar kuruyordu. Nerede yaşadığınız her şeyi anlatıyordu. Nişantaşı'nda eski aileler, şehrin kenarında yeni gelenler. Şehrin enerjisi, gelenek ve hırsın, eski ve yeninin bu harmanından geliyordu. İstanbul'un mahalleleri, bir dünyanın içinde farklı dünyalardı. bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'un eteklerinde yeşil tarlalar hala şehri besliyordu. Çatalca ve Silivri gibi yerlerde ayçiçeği, buğday ve sebze yetişirken, Beykoz ve Bostancı tarım köklerini canlı tutuyordu. Yakınlarda koyun ve sığırlar otluyor, et, süt ve yün sağlıyordu. Her sabah, kamyonlar taze ürünleri ve hayvanları şehir pazarlarına getiriyordu. Günlük bir can damarı. Şehir modernleşirken bile, toprakla bağlantısı güçlü kaldı. Hasat ve mevsimlerin ritmi, günlük yaşamı şekillendiriyordu. İstanbul hala kendi toprağıyla besleniyordu.
bin dokuz yüz seksen beşe gelindiğinde, sanayi İstanbul'un itici gücüydü. Haliç'i ve yeni sanayi bölgelerini çevreleyen fabrikalar, tekstil, gıda, makine ve gemi üretiyordu. Şehrin atölyeleri ve tesisleri Türkiye'yi besliyor ve ihracata yöneliyordu. Göçmenler fabrikalarda iş buluyor, hem şehrin büyümesini hem de kendi umutlarını besliyordu. Makinelerin vızıltısı ve işçi akışları günlük yaşamı tanımlıyordu. Ekonomik değişimin yaşandığı bir dönemde devlet ve özel sektör yan yana gelişiyordu. İstanbul, sanayinin ateşlerinde dövülüyordu. bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul'un toplumu, aile, mahalle ve dayanıklılık üzerine kuruluydu. Mahalle kültürü, komşuların birbirini desteklemesi ve çocukların sokaklarda oynaması anlamına geliyordu. Resmi ve gayri resmi ekonomiler birlikte gelişiyordu. Fabrikalar, sokak satıcıları ve aile atölyeleri. Hayat basitti. Taze ekmekle kahvaltı, vapur veya dolmuşla işe gidiş geliş, akşamları aile veya arkadaşlarla yerel kahvehanede. Şehir, sıcaklık ve geleneği değişim vaadiyle dengeledi. Bugünkü mega kentin tohumları ekiliyordu. Ancak İstanbul'un eski ruhu devam ediyordu. Zıtlıklar şehri tanımlıyordu. Beton blokların yanındaki Osmanlı evleri, fabrikaların yakınındaki çobanlar. bin dokuz yüz seksen beş İstanbul'u, anı, ivme ve muhteşem zıtlıklar şehri.